Derin Zaman izleyicileri, gülüşleriyle sana ışık saçanlar, kendi karanlıklarını gizler çoğu zaman. Dost gibi yaklaşır, omzuna dokunur. Ama kalbinde hançer saklar. İkiyüzlülük insana ağır gelen bir yüktür. Çünkü düşmandan değil, en yakından gelir ihanet. Sana yanındayım diyenin sesi, arkandan yankılanan en sert taş olur. Unutma, maskeler düşer, gerçek yüzler kalır ve zaman kimin dost, kimin düşman olduğunu fısıldar. O yüzden sözlere değil, gözlere bak. Çünkü gözler yalan söylemez ama diller bin kere yalan söyler. Bizi TikTok hesabımızdan takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.